Herkese merhabalar sevgili Melysid takipçileri, hoş geldiniz. Bugün önemli bir kavuşum gerçekleşti gökyüzünde. Venüs ve Neptün kavuşumu. Bu kavuşum Balık burcunda gerçekleşmesine rağmen tüm burçlar bundan etkileniyor. Çok önemli çünkü direkt aşkımızı, ilişkilerimizi, evliliğimizi etkileyen bir kavuşum. Dolayısıyla her burç bundan etkileniyor. Peki nasıl etkileniyor? Hemen bir bakalım. Şimdi Venüs aslında yücelimde olduğu bir yerde. Ee, uzun bir zamandır e, belki bize hani aşk anlamında, ilişki anlamında ufak da olsa destekler veriyordu. Güzel, keyifli vakit vakitler geçirmek için, romantik anlar yaşayabilmek için mesela. Ee, bazılarımız hani yeni ilişkilere de başlamış olabilir son bir ay içerisinde. Fakat bu kavuşumla birlikte bazı değerlendirmeler yapacağız. Ama bu değerlendirmeleri sanki böyle e, uykudan yeni kalkmışız. Hani üzerimizde bir böyle mahmurluk var. Tam olarak hani gözümüzü açamıyoruz filan. Hani böyle e, çok e, otomatik pilotta bazı şeyleri yapıyormuşuz gibi hissedebiliriz. Yani ne demeye çalışıyorum? Aslında e, ilişkilerimizde, aşk ilişkilerimizde, evliliğimizde e, biraz böyle kendimizi sanki yolumuzu kaybetmiş gibi hissedebiliriz. Yani bu ilişki nereye gidiyor çok fazla sezemeyebiliriz. Bu ilişki bana hizmet ed- ediyor mu? Çok fazla e, bunun farkındalığına ulaşamayabiliriz açıkçası. E, Çünkü Neptün biraz böyle sisli, puslu bir etkidir. Her ne kadar Venüs yücelimde bir yerde olsa da e, bunu olumsuz anlamda etkileyebilecektir. O yüzden mesela e, hoşlandığımız bir insan varsa onun bizden hoşlandığı yanılsamasına kapılabiliriz. E, adeta böyle çölde serap görmek gibi yani. Abartmıyorum ama hakikaten böyle bir etki oluşuyor Neptün kavuşumlarında. E, Böyle illüzyonist bazı şeyler oluyor. Var olanı görmüyoruz, gördüğümüzü anlamıyoruz. Bazı şeylerin üstünü kapatmaya kendimizi meyil ediyoruz. Mesela aslında ilişkinizde çok mutlu değilsiniz. Hani uzun bir zamandır kafaya taktığınız bazı şeyler var. E, konuştuğunuz çözülmedi. Şimdi bu birkaç gün boyunca böyle sanki aman işte tekrar konuşsam ne olur, şey yapsam ne olur. Yani böyle bir üzerinizde bir pasiflik oluşabilir. E, harekete geçmekte zorluk çekebilirsiniz. E, var olan bir şeyleri görmezden gelebilirsiniz. Üstünü örtebilirsiniz. Yok canım öyle yapmamıştır. Yok canım aslında öyle söylememiştir. O, o çok iyi bir insandır. O şöyle güzel bir insandır vesaire. Hani hep böyle e, gerçekleri görmeme üzerine e, yani bir bakış açısına kapılabilirsiniz. E, tabii bunu bilerek yapmıyorsunuz. E, bu böyle bir eğilim aslında. Hele ki duygusal konularda biraz da e, hani tecrübeleriniz e, olumsuzsa geçmişe yönelik e, daha çok elinizdekine sarılmak adına, ona sahip çıkmak adına e, ilişkim bitmesin diye var olan şeyleri böyle uzatmaya, e, sanki size mutluluk veriyormuş gibi hissetmeye ve davranmaya devam edebilirsiniz. Bu tabii sizin aşka nasıl baktığınızla ilgili, nasıl aşk deneyimlerinize, ilişki deneyimlerinizin olduğuyla ilgili. Dolayısıyla e, olumsuzlukları e, aslında tetikleyecek e, bazı süreçlerde yaşanabilir. Ama genel olarak aslında e, yani çok normal, çok düzgün giden ilişkisi olan arkadaşlarım için gayet güzel, keyifli, romantik, e, paylaşımı yüksek, ondan sonra e, her anlamda birbirinizi tatmin ve mutlu edebileceğiniz bir sürece de girdiniz aslında, onu da söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi ilişkide özellikle sorun yaşayan arkadaşlarım için bu biraz daha tetikleyici e, oluyor bu kavuşum. E, ona dikkat etmek lazım. Her zaman gerçekçi olmak e, ve kendi değerinizi ilk başta e, öncelik halinde tutarak değerlendirmelerinizi yaparsanız daha az hayal kırıklığına e, uğrarsınız, daha az üzülürsünüz. Dolayısıyla bu bir bencillik değil, bu sadece kendi değerini bilme motivasyonu aslında. Zaten Venüs de kendimize verdiğimiz değerle de çok bağlantılı bir gezegendir. Kendimizi seviyor muyuz? Kendimizi e, hani kendimize şefkat gösteriyor muyuz? E, kendimize saygı gösteriyor muyuz? Bunlarla çok bağlantılı bir gezegendir. Mesela haritanızda Venüs olumsuz bir açıdaysa e, aşktan yana hem olumsuz tecrübeler e, kazanmış olabilirsiniz hayat içerisinde, hem de kendinize verdiğiniz değer konusunda bazı e, hani böyle e, olumsuz kodlamalar, e, olumsuz telkinler vesaireler kendinize yapıyorsunuzdur. E, bu tabii haritalarınızı hani bireysel anlamda inceleyecek, e, incelediğim zaman ancak e, ulaşabileceğim bir e, sonuç olacaktır. E, aşkı ve ilişkileri nasıl yaşadığınız. Ama genel anlamda daha normal bir Venüs'ünüz varsa <laughs> tırnak içinde, yani bu kadar sert açı almayan, Plüton'dan, Uranüs'ten, Satürn'den görünüm almayan bir Venüs'ünüz varsa zaten genel olarak hayat içerisinde kendinize değer veren, kendinizi seven bir insan olacaksınızdır. Bu Venüs-Neptün kavuşumu da Böyle olumlu ve pozitif hayata bakan insanlar için daha aslında olumlu çalışacaktır diyebilirim. Bununla birlikte tabii ki de aldanmalar, ondan sonra yanılgılar, dolandırıcılık gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Yine bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kavuşum Balık burcunda gerçekleşiyor. Balık da hani duygusal, bizim aslında duygusal konularımız, daha böyle yardım içeren konular, paylaşım içeren konuları da anlatır. Dolayısıyla e, duygularınızı suistimal eden insanlar karşınıza çıkabilir e, ve duygusal sömürü yaparak belki paranızdan olabilirsiniz. Yani paranızı elde etmek isteyebilirler. Dolayısıyla böyle hani dolandırıcılık vesaire gibi durumlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, ama onun dışında mesela e, sanatla ilgilenmek için e, çok önemli, çok güzel bir e, zamandan geçiyoruz. Bu kavuşumun etkisi beş Nisan'a kadar devam edecek. E, sanatla uğraşmak için özellikle de sanatçı arkadaşlarım varsa bizi dinleyen, onların üretiminde bir artış e, gözükecektir. İlhamları artacaktır. Yetenekleri, yaratıcılıkları artacaktır. Başarı elde edebilirler. Belki bir fon, bir burs, bir hibe elde edebilirler. Yine aynı şekilde e, hani daha böyle ekonomik anlamda, e, ekonomi ve finans alanında çalışan arkadaşlarım varsa onların da yine e, parayla ilişkisinde e, bir e, pozitif bir durum e, gözüküyor. E, bu anlamda belki bir kendilerinin bir terfi alabilirler. E, onlara verilen bir söz tutulabilir. Yani böyle sanat ve parasal konularla ilgili de yine olumlu gelişmeler bizleri bekliyor diyebilirim. Yani özet olarak toparlayacak olursak aslında e, çok keyifli, romantik, güzel, yeni ilişkilere başlamak için çok hani destekleyici olabilecek bir etki. Ama bununla birlikte e, göz, göz boyayan durumlar, e, illüzyon yaratan, serap yaratan durumlarda yaşamak mümkün gözüküyor. O yüzden e, ne olduğunu, ne olmadığını her zaman e, konuşmalıyız, e, sormalıyız. Merkür Retro şu aralar gerçi. Hani iletişimde de bir kazalar, aksamalar söz konusu olabilir ama biz yine de elimizden geldiğince bir insana, bir ilişkiye kapılmadan önce onun gerçekten bize hizmet edip etmediğinden emin olmamız gerekiyor. Ee, daha az yara almak, e, hatta hiç hani yara almamak için, hayal kırıklığına uğramamak için, kaliteli ilişkiler yaşamak için her zaman kendi ihtiyaçlarımızı ve önceliklerimizi belirlemek gerekiyor. Bu e, kavuşum bize bunu hatırlatacak diyebilirim.
E, ilişkisi olmayanlar için de dediğim gibi yeni bir ilişkiye başlamak, hatta platonikseniz belki karşılığını almak gibi durumlarda yaşanabilir ama yine de beş Nisan'dan sonrasını beklemek daha iyi. Çünkü beş Nisan'a kadar dediğim gibi hani e, size karşı ilgisi olduğunu zannedersiniz ama hiç öyle değildir. Birkaç gün sonra öyle bir hareket yapar ki aa beni umursamıyormuş bile diyebilirsiniz. O yüzden temkinli davranmakta fayda var. Bunun da hatırlatmasını yapmış olalım. Herkese keyifli, güzel bir Venüs-Neptün kavuşumu diliyorum. E, bu arada eğer benden e, danışmanlık almak isterseniz melysid nokta com üzerinden profilime girebilirsiniz. E, pazartesi harici e, aslında yedi, e, sabah yedi ve on iki arasında yorum yapıyorum ama e, tüm gün online olacağım. Yani altı gün boyunca online'ım aslında. <laughs> Öyle söyleyebiliriz ama e, sabahları sadece yorum yapıyorum. E, profilime girince zaten görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.